Şehir Stadı'ndayız. İstanbul Spor bildiğiniz gibi Türkiye'nin en köklü ve en eski kulüplerinden biri. Uzun yıllar birinci liglerde çok eski dönemlerde mücadele eden İstanbul Spor. Maddi imkansızlıklar yüzünden amatör liglere kadar geriledikten sonra geçen sene 3. ligdeki playoff başarısıyla Sportoto 2. Lig'e yükselmeyi başardı ve Sportoto 2. Lig'deki ilk senesinde son son 2 maçını 6 puanla kapatıp liderliğe oturdu. Bandırma Spor'sa son 4 yıldır Sportoto 2. Lig'in hep zirvesinde yer alıp son 2 haftalarda son 3-4 haftalarda Yaşadığı sıkıntılar nedeniyle PTT 1. ilgi kapısından geri döndü. Bu sene 50. kuruluşunda Bandırma Spor şampiyonluğa yürümek istiyor. Kendi taraftarı ilk defa çıkıyor Bandırma Spor. İstanbul Spor'da e, İstanbul Spor türbünlerini görebilirsek şu anda. İstanbul Spor türbünlerinde tam iki tane taraftar var. Gerçekten çok ilginç bir görüntü. Türkiye'nin en köklü spor kulübü İstanbul Spor. İstanbul boğaları kendine ayrılan türbünde iki tane İstanbul sporlu taraftar. İstanbul Spor gerçekten bu ülkenin bir değeri. Ve çok daha iyi yerlerde olmalı. Bandırma Spor yıllardır artık PTT 1. ligi hak eden bir kulüp ve e, onlar da maçı kazanmak istiyorlar. İlk iki maçta Bandırma Spor bildiğiniz gibi ilk maçta e, naklen verdiğimiz müsabakada son 5 dakikada iki penaltıyla Kıktırelis Spor'a 2-1 yenilmişti. Daha sonra ligin güçlü ekiplerinden Fethiye Spor'u deplasmanda 3-1 net bir skorla yendi. İstanbul Spor ilk iki haftada Ordu Spor ve Anadolu Selçuklu Spor'u 2-0 ve 1-0'lık skorlarla geçerek 6 puanla zirveye oturdu. Bandırma Spor'un ilk 11'ini verelim. Bandırma Spor'da karede Ali 66 numara. Oğuz Özden 4 numara 8 numara Oğuz Koca Sakal 9 numara Murat 10 numara Hakkı 12 Özgür 17 Hurşut 20 Talha 23 Acı 27 Orkun ve 92 Bahrican İstanbul Spor 1 numara Ersel 4 Kürşat 5 Alihan 9 Abdülkadir 10 Onur 20 Orhan 21 Muhsin 22 İlyas 47 Yalçın 61 Zafer ve 65 Emrah 11 ile sahada. Hakem Aydın bölgesinden Bahattin Şimşek ve ilk düdük çaldı. Müsabaka Orhan geldi topun başına. İkili bir baraj var Bandırma Spor'da. 3 puanlı Bandırma Spor 6 puanlı İstanbul Spor önünde. 3. haftada Spor 2. lig maçı. Orhan ortasını yaptı. Çok tehlikeli bir pozisyon. Gerçekten inanılmaz bir pozisyon kaçıyor. Bandırma Spor için çok şanslı bir an. Kale sahası demeyeyim yani kale çizgisinin neredeyse bir metre önünden... Zafer arkadan koşarak geldi. Büyük bir defans hatası. Bomboş kaleye çok zor bir vuruşla topu üstten avuta attı. Gerçekten büyük bir şans dakikası Bandırma Spor için. Taç. Bandırma Spor'un Nurşit Kullan taç atışını Oğuz'a. Oğuz Özden. Oğuz Özden özgüre bırakıyor. Özgür'le atak. Bütün atlarıyla rakip sağda. Bandırma Spor hakkı. Hakkı sağ bıraktı tekrar. Oğuz'da. Oğuz uzun bir top. Evet Bandırma Spor taraftarları gerçekten cumartesi olmasına rağmen türbinleri doldurmuşlar. Bandırma Spor bu sene şampiyonu çok istiyor. Hani çok güzel görüntüler var türbinlerde. İstanbul Spor türbinindeki iki taraftarsa ee, gerçekten ilginç bir görüntü oluşturuyor şu anda müsabakada. çok güzel bir pas. Talha çok uzun bir top. Güzel bir yetişti. Sol ayağıyla ortaya yaptı. Alihan müdahale ediyor ve korner ilk kornerini kullanacak Bandırma Spor. Dakika 20. Topun başında hakkı var. Bandırma bütün hatlarıyla şu anda ceza alanı içerisinde. Özellikle Oğuz Özgür burada kafa. Evet, içeriye kaleci boş kaldı. Şut hiç kimseye değmedi. Tekrar Hakkı da Hakkı atak taze diyecek. Ortasını yapıyor. Hadi be. İstanbul defans. Yine Ali Serin. Ali Serin ortaya bırakıyor Talha'ya. Talha. Talha sol kanat. Şut Çok uzaktan. Harika bir şut. Gerçekten Talha. Çok güzel bir şut. Ersel de aynı güzellikte çıkarttı. Genç. Yok Özgür orada. Bıraktı Murat. Hakkı vuruyor. Barajdan döndü. Şimdi bir ani atak şansı olabilir İstanbulspor için. Tek başına. Çok. Yalçın çok tehlikeli. Yalçın vuruyor. Ve gol. Gerçekten. Gerçekten inanılmaz. Yani inanılmaz derken aslında İstanbulspor Spor. E, oynayacağı gibi oynadı. Doğru işler yaptı. Yaptığı planı da yürü, yürüdü pozisyonu buldu, gole attı. Yani bu... Özgür, Bandırma Spor bütün atlarıyla rakip sahada. Özgür, Ozan'a doğru, Murat, Murat dönerse tehlikeli, Murat! Bıraktı! Şut! Adıba. Corner. Ya resmen e, İstanbul evet, Spor'su olması etten duvar, İstanbul, İstanbul Spor güzel, etten duvar ördü. Mehmet de biraz hareket getirdi sol kanata. İstanbul Spor oyuncularla etten duvar ördü. Mehmet kullanıyor corner atışını, içeriye tehlikeli bir vuruş. Boş kale! Adıba. Direkten dönüyor! Evet, korner atışını kurduk İstanbul Spor. Değerli izleyiciler, yaş ortalaması 22 olan, 3. Lig'den yeni çıkmış, iki taraftarıyla Bandırma şehir stadında bulunan İstanbul Spor. E, iki taraftarlı İstanbul Spor şu anda 1-0 önde, uzatma dakikaların sonundayız. Korner atışı kullanıyorlar. Hırşit topu saklıyor. Bandırma sporlar kazanırken bir foul. Bandırma spor kullanacak kullandı Maçın sonları Orta hakem Orta hakem Bahattin Şimşek e, Saatini kontrol ediyor Bandırma spor taraftarları da yavaş yavaş da terk ediyorlar İşte bir pozisyon olabilir mi Son bir pozisyon olabilir mi Mehmet'le Mehmet Korner Mehmet. mi olacak Korner oldu Muhtemelen bu son korner Son top bir gol ya bu son topa bile bakın yani 3 tane oyuncu ceza dışında maç bitti maç bitti 3 oyuncu ceza dışında Murat'a geldi Murat Murat orta kalenin içerisinde Ersel'e maç bitmiş 3 oyuncu ceza dışında inanılır gibi değil maçın son anları artık Ersel ve orta hakem Bahattin Şimşek İstanbul Spor'un 9. puanını, 3. haftadaki yenilmezliğini ve liderliğini ilan ediyor. 1-0 kazanıyor İstanbul Spor. 22 yaşında ortalaması olan genç bir takım İstanbul Spor. Üçüncü hafta üçüncü galibiyetini Bandırma'da alıyor. Sportota ikinci ligin en iyi takımı, en kuvvetli kadrosu, şampiyonluğun en büyük adayı Bandırma Spor. Kendi sahasında İstanbul Spor'a 1-0 kaybediyor.